Çok değerli GAPGündemi YouTube kanalı izleyicilere, bugünkü programımızın kıymetli konuğu Meral Bayat hanımefendi. Hoş geldiniz Meral Hanım.
Hoş bulduk Faruk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. İzleyicilerimize biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Meral Bayat, Şanlıurfa Hilvan ilçesi doğumlu. Dünyanın en kutsal mesleği olan hayatının anlamı 3 çocuk annesi, 4 eser sahibi. Bunlardan 3 tanesi şiir, bir tanesi bugün konuşacağımız Reddi Miras.
Evet.
Öyle hocam.
Teşekkür ediyoruz. Meral Hanım, yazı hayatınız nasıl başladı? Yazmaya nerede devam ediyorsunuz? Eserleriniz hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Yazı hayatım Üstad Farabi'nin bir aşk beytini okumakla başladı. Çok etkilenmiştim. O esnada bir şeyler yazdım.
Evet.
Ve uzun bir zaman sonra bir iki arkadaşım gördüğünde wow dedi de çok güzel bir şiir.
Beğendiler. Evet.
Beğendiler ve kesinlikle devam etmem gerektiğini söylediler. Ondan sonra hep yazmaya başladım ve halen de yazıyorum. Eserlerim hala hazırda 4 tane kitabım var. İlk ikisi şiir.
Evet.
Üçüncü kitabımız Reddi Miras.
Bugün konuşacağımız kitabınız.
Bugün konuşacağımız ve en son çıkan kitabımız Vasi Yetimdir diyorum.
Evet. O da mı şiir kitabı Meral Hanım?
O da şiirdir.
Evet.
Yalnız benim kitaplarım şöyle mesaj içerikli şiir tadında diyorum.
Yani şöyle düz yazı şeklinde.
Düz yazı, evet, düz yazıyorum.
Evet.
Kafiyeli de yazmaya çalışıyorum ama genelde kendimi serbest ifade edebiliyorum düz yazdığımda.
Evet. Günümüzde serbest şiirin değişik bir versiyonu bu. Bazıları hoşlanıyor, bazıları hoşlanmıyor. Kişiye göre değişiyor.
Çok şükür.
Evet, sizin stiliniz bu.
Evet hocam. Benim stilim bu, serbest yazıyorum. Ve takipçilerimden, okuyucularımdan geri dönüş aldığımda çok güzel, olumlu.
Geri dönüşleriniz olumlu. Evet.
Onun için bir sorun yok.
Tebrik ediyoruz biz de.
Sağ olun hocam.
Evet, şimdi gelelim bugünkü programımızın konusu Reddi Miras adlı sosyal içerikli sanırım roman kitabınıza.
Evet. Evet hocam.
Bize kitabın içeriğinden biraz bahseder misiniz?
Kitabımız 3 nesli anlatıyor.
Evet.
Anneanne, anne ve torun.
Hı hı. Evet.
Burada onların çektiği sıkıntılar, coğrafyamızın kanayan yaralarından töre, berdel ve kan davası.
Evet. Hı hı.
Buna bağlı çekilen acılar.
Acılar, evet.
Gözyaşı maalesef coğrafyamızda eksik olmuyor. Bu kan ve töre berdel olayında sonu çok acı, çok şeylerle sonuçlanabiliyor.
Evet. Doğru. Acı sonuçlar oluyor dediğiniz gibi.
Evet.
Evet. Katılıyorum size. Kitabınızda geçen karakterler gerçek hayattan mı Meral Hanım yoksa hayal ürünü mü bir kısmı?
Gerçek hayattan hocam. Hayır, gerçek hayatta sadece isimleri değiştirdim.
İsimleri değiştirmişsiniz. Birebir yaşanmış bir hikaye o zaman.
Birebir yaşanmış ve daha ötesi var aslında. Ben ancak bu kadarını bahsedebildim.
Ancak bu kadarını diyorsunuz bahsedebildim. Evet.
Çünkü bazı şeyler hayal ettim yazmaya. Bazı şeyler daha ilerisi var, daha kötüsü var. Ben bazen böyle bir espri yapıyordum. İran gibi bir bölgede olsaydım buradan sürülürdüm. Onun için yazmamayı tercih ettim.
Evet.
Ancak bu kadarını yazabildim.
Bir de şöyle bir şey de var Meral Hanım, benim dikkatimi çeken bizim yöremizde gerek biyografi yazılarında olsun, gerek böyle romanda gerçek hayattan alınmış hikayelerde, yani olayı çok böyle derinlemesine belirginleştirdiğiniz zaman sanki böyle adres belirliyorsunuz, kişiler rahatsız oluyor. O yönden de doğru bir tercih yaptığınıza inanıyorum ben. Olayın geçtiği yer, mekan, zaman hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz? Mesela kitabınızın 106. sayfasında sanırım Fırat Nehri manzaralı tenha köşesine geçti diye bir cümleniz var roman kahramanı için.
Evet hocam.
Buradan sanki Fırat kenarında bir köyde geçiyor şeklinde anlaşılıyor.
Olayın geçtiği yer zaman Cumhuriyet döneminde önce yaşanmış bir hikayeden alındığı için kalabalık bir kahraman kitlesi içermekte.
Evet.
Bunlardan başlıca işte. Şöyle diyelim, Elif var, Zehra var,
Elif vardı, evet. Evet. Hı hı, onun kızı.
evet, Sahra var.
Evet. O da üçüncü nesil. Evet.
Üçüncü nesil Zeynep.
Ha, Zeynep var, evet, pardon.
Üçüncü nesil Zeynep. Asıl hikayemiz Elif, Sahra ve Zeynep'le başlıyor.
Elif'le başlıyor, evet.
Zeliha onun annesi, Zehra dediğimiz Zeliha da kardeşi oluyor.
Evet. Evet. Kitapta benim dikkatimi çeken bir husus da şu. Yöremizde eşi ölen bir kadının bir de yaşı gençse eğer kendisine sorulmadan kayınbiraderlerinden biriyle evlendirilmesi geleneği halen devam ediyor mu yani böyle bir şey?
Bence devam edilmiyor benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yakın tarihte benim bir iki yıl önce bir akrabamı kaybettim.
Evet.
İki çocuk annesi kalmıştı ve aile bu genç anneye kayınbiraderiyle nikah kıymayı teklif etti.
Lakin kadın bunu kesinlikle kabul etmeyeceğini, onu kardeşi olarak gördüğünü ve böyle bir şeyin imkansız olduğunu söyledi. Aile de gelinin bu kararına saygı duydu.
Olması gereken bu yani, değil mi?
Duyup yani ve gelinlerinin sonuna kadar kollayıp kolladılar.
Evet.
Ve çok hoşuma gitti. Dedim demek ki benim coğrafyamda da artık yavaş yavaş bazı şeyler değişiyor ve
Bazı şeyler değişiyor. <laughs> Yani bu sevindirici bir gelişme tabii ki bayanlar açısından.
güneş doğmaya başlıyor. O karanlıklar yavaş yavaş aydınlanıyor, perde aralanıyor inşallah.
Evet. İnşallah öyle diyelim. Ben özellikle doğuda kadın olmanın zorlukları, hele bu kadının bir de ekonomik özgürlüğü de yoksa yaşadığı çaresizlikler hususunda görüşlerinizi almak istiyorum.
Burada benim coğrafyamda maalesef ki, maalesef diyorum, bir kadın olmak çok zor. Hele ki bu kadının ekonomik özgürlüğü yoksa ise. Ekonomik özgürlüğü olan kadının kendine özgüveni vardır. Ayakları üzerine sağlam basar.
Değil mi? Evet. Kimseye muhtaç değiller en azından.
Kimseye muhtaç olmaz.
Evet, o bir özgüven getiriyor muhakkak. Yani bu erkek için de bayan için de aynı.
Getiriyor.
Tabii bayanlar biraz daha evet, bu konuda özgüven hissediyor.
Ya bayanlar burada hep işte artık coğrafyamızın kanayan yaralarından hep arka plana atılmaya çalışılıyor. Ama bu öyle değil. Kadın birçok yerde artık vardır, var olmaya başlıyor, başladı ve yavaş yavaş güzel şeyler oluyor diyorum hocam.
Evet. İnşallah. Bu kitabınızda okuyucu hedef kitlesi olarak kimleri belirlediniz Meral Hanım? Daha çok.
Okuyucu hedef kitlesi olarak ben genelde 7'den 70'e her kitleye hitap etmeye çalışıyorum.
Yani genç kızlar, anneler veya bayanların tamamı.
Hepsi, bu bir erkek çocuk da olabilir.
Evet.
Mesela benim çocuklarımın arkadaşı okuduğunda buna geri dönüş olarak ben çok güzel geri dönüşler aldım.
Evet.
7'den 70'e, 10 yaşındaki bir çocuğu da etkiliyor. Üniversiteli bir gencimizi de etkiliyor. Yeri geldiği zaman yetişkin bir insanın yüreğine hitap edebiliyor. Ve bu da benim çok hoşuma gidiyor.
Evet. Yine romanınızın böyle 31. sayfasındaydı sanırım. Sizin değinmiş olduğunuz üzere şöyle bir kısım var. Hatta oradan nakledeyim ben.
Evet.
Töre dedikleri aslında sadece hep güçlünün kazanması demek. Zayıfa yaşama hakkı verilmemesi demek. Ve ne yazık bütün marifetleri de hep kadını ezmek olmuştur. Kadına söz hakkı bile vermezler. Kadın ya berdeldir abisine, sırf abisi sevdiğine kavuşsun diye, ya da bir kadına kumadır. Çünkü bu coğrafyada kadının fikir bile sorulmaz. Çünkü ağabeyler erkektir, her şey onların istediği gibi olur. Ya da bencil bir babanın ben seni falanca ağa kuma verdim demesine bağlıdır. Ne yazık ki hayatları diyorsunuz.
Maalesef hocam. Bu günümüze de halen yansıyor.
Burada töre kurallarının hala ağır basıyor olması Yani
Aslında töre dedikleri şey nasıl biliyor musun hocam? Hep güçlüden yana durur. Töre dedikleri güçlü olan kişi demek aslında.
güçlü olan haklı oluyor maalesef.
Zayafa, evet güçlü olan haklı, zayıfa yaşama hakkı verilmiyor.
<laughs> Onu da götürüyor.
Ki bu coğrafyada da kadın zayıf olduğu için, zayıf görüldüğü için hep arka plana atılıyor. Kadın konuşamaz, kadın şey yapamaz, görüşünü bildiremez. Onun için bir tık hep arkada. Ama yavaş yavaş ben bunu aştığımızı düşünüyorum. Güzel şeyler olduğunu düşünüyorum.
Yani inşallah bu diyelim ki bu şeyde genç kesimin okuması da bu şeyi değiştiriyor yani, değil mi?
Çok, çok katkısı var hocam.
Töre kurallarının uygulanmasını, kültür seviyesinin artması.
Okumanın çok, oraya geleceğiz. Evet hocam.
Evet. Peki Meral Hanım, bu Reddi Miras adlı kitabınızı okuyucularımız nereden temin edebiliyorlar? Kitapçılara falan, yayın evlerine bıraktınız mı veya siz kendiniz mi ulaştırıyorsunuz?
Yok hocam, Çıra Yayınlarında ve tüm, evet Çıra Yayınlarında ulusal bir yayın evi ve tüm internet sitelerinde, hatta imzalı almak isteyen takipçilerimiz Meral Bayat adlı bütün sosyal medya hesaplarımda ulaşabilirler.
Oradan çıktı değil mi kitap? Evet. Size de, evet, size de ulaşabiliyorlar. Hı hı.
Şanlıurfa'da ise Ensar Kitap Evi'nde temin edebilirler.
Oraya bırakmışsınız yani.
Bırakmışım, evet.
Çok iyi. Bu okuyucular açısından bir kolaylık diyelim.
Evet hocam.
<laughs> Özellikle bu kitabınızı ve diğer eserlerinizi yazarken etkisi altında kaldığınız fikirler, yazarlar var mı? Veya kendi özgün bir stil mi geliştirmek istediniz? Bu konuda bir görüşünüzü alırsak yazar olarak.
Ben bu kitabı yazarken kendi kalemimle, saf, yalın bir dille, hiç kimsenin etkisi altında kalmayarak yazmaya çalıştım.
Evet.
Aslında Reddi Miras'ı bir roman gözüyle kesinlikle ben bakmıyorum. Daha çok hikaye türünde diye düşünüyorum. Şiirlerimi ise Necip Fazıl Kısakürek'in duygu düşüncelerini, evet, Ahmet Arif'in yalın, muhteşem üslubunu çok beğenirim.
Evet. Üstad. Hı. Evet.
Hatta bazı takipçilerim tarafından dişi Ahmet Arif diye de yakıştırma yapıyorlar. O türde eleştiri aldığım da oluyor bu konuda.
Evet.
Maalesef diyorlar ki sen bir kadınsın, böyle ağır cümleler, böyle ağır kelimeler size bir kadın olarak yakışmıyor diyorlar.
Aslında o da bir tarz yani.
Ben şöyle bir cevap veriyorum kendilerine.
Değil mi?
Ben kalemimle çıktığım bu yola kesinlikle ne olursa olsun hep doğrular, sert bir dil gerekiyorsa onu da o şekilde yazmaya çalışıyorum ve doğru, kesinlikle sakınmıyorum.
Yani doğruyu söylemekten sakınmam diyorsunuz.
Çok şükür o yönden sorun yaşamıyorum yani.
Evet. Evet. Meral Hanım, bu Reddi Miras kitabınız edite edildi mi? Ben şöyle bir şey gözlemledim. Okuduğum zaman yanlış anlamayın yani bazı cümle bozukluğu veya imla hatalarının olduğunu gördüm.
Hayır.
Hani edite edildiyse bu editörün hatası mı veya baskıda mı uyarılmadı?
Öncelikle bu sorunuz için gerçekten çok teşekkür ederim.
<laughs> Çünkü değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Almışsınızdır muhakkak.
Hayır, kesinlikle almadım. Şöyle ki, şimdiye kadar yüzlerce kişi okudu.
Evet. Evet.
Akademisyeninden tut edebiyatçısına kadar ilk defa böyle bir geri dönüş aldım.
Yani ben yanlış anlamayın.
Bu hayır, çok hoşuma gitti.
<laughs> Prensip olarak söylüyorum. Yani Meral Hanım şöyle bir şey var.
Çünkü ben bütün...
Eleştiri kötüyü iyileştirir.
Evet, ben bunu hep söylüyorum.
İyi de daha da iyileştirir derler. Onun için <laughs> özür diliyorum yani kusura bakmayın.
Lütfen eleştiriye açığım.
Evet.
Eleştiriye açığım.
Evet.
Bunun üstüne basa basa söylüyorum. Ben başkası gibi tam tersine şu takipçim beni eleştirdi diye.
Değil mi? Yani böyle evet.
Tam tersine saygı diyorum. Eyvallah diyorum.
Evet.
Bu bir görüştür. O farklı bir...
Yanlışım varsa düzeltirim, kendimi geliştiririm diye.
Aynen.
Evet.
Evet, edite edildi ama yayın evinin editörü o esnada çocuğunun rahatsız olması nedeniyle
Evet. Oo, oradan kaynaklanıyor o zaman.
zannımca güzel bir çalışma ortaya koyamamıştı. Aslında kitabımın editörlüğünü Mehmet Emin Karahan hocam teklif etmişti.
Evet.
Mehmet Ali Akabey hocam teklif etmişti.
Evet, evet, evet.
Allah razı olsun kendilerine.
Onları tam unvanı kalmadı Meral Hanım.
Buradan saygılarımı sunuyorum.
<laughs> Keşke evet. Evet.
Ondan dolayı ben de onların işine karışmak istemedim. Çünkü Çıra Yayın Evi bir ulusal yayın eviydi. Ben de onlara güvenerek yaptım.
Değil mi? Bu konuda bir sürü yayınları var, evet.
O esnada hani editörümüzün sağlık sorumlu olduğu için bir de evlat söz konusu olduğu zaman ben bir anne olarak kendime akan sular duruyor.
Rahatsızlık geçirmesi, evet. Akan sular duruyor. <laughs>
Onun için saygı duyuyorum. İnşallah ikinci baskıda.
Umarım ikinci baskıda evet düzeltilir. Bu yanlışlıklar geçer.
İnşallah hocam. İnşallah.
Kullandığınız dil ve üslup hakkında bize bilgi verir misiniz? Hedef kitlenize yani uygun, ben okuduğumda çok doğal, sade, yani böyle bir konuşma dili gibi gördüm. Ve sevindim yani en azından böyle süslü cümleler, anlaşılmaz cümlelere girmemişsiniz.
Evet.
Kelimelere. Değil mi?
Kesinlikle.
Böyle doğal bir şekilde.
Doğal, evet. Ben çoğunlukla dediğim gibi sade, anlaşılır, yalın bir dil kullanıyorum.
Evet.
Mümkün mertebede yapmacık kelimelerden sakınıyorum. Çünkü benim hedef kitlem insanların gönül teline dokunmak. Bunda da başarılı olduğumu düşünüyorum. Daha önce de söylediğim gibi ben 7'den 70'e her kitleye hitap etmeye çalışıyorum. Başardığımı da düşünüyorum. Çünkü aldığım geri dönüşler o yönde ve aynen onun için gereken mesajları gereken yerlere ulaştığı zaman öyle noktalama,
Oradan zaten anlaşılıyor Meral Hanım yani şimdi. Yerine ulaşsın <laughs> diyorsunuz. Evet. Bir yazar olarak bu sevindiriyor da insanı yani.
imla hatalarına çok takılmıyorum hocam.
Gerçekten. Evet.
Çünkü ben bunu her fırsatta söylüyorum.
Evet.
Ben şeyli bir edebiyatçı değilim. Ben birinci kitabımı yazarken ilkokul mezunu olarak yazdım.
Evet.
Şu anda evet lise mezunuyum ama kendime asla bir edebiyatçı gözüyle bakmıyorum. Allah'ın bahşettiği bir yetenek ile yazıyorum.
Tabii ki bu bir kabiliyet meselesi, yetenek meselesi.
Allah'ın bahşettiği bir yetenek.
Evet.
Onun için bir çalışan anne, 3 çocuk annesi olduğum zaman da ister istemez bazı durumlarda okuyucularımın beni o yönden mazur görmelerini İstirham ediyorum.
İnşallah.
<laughs>
Evet. Kitabın içeriğine dönecek olursak Meral Hanım, 87. sayfada Elif'in Azad'a olan aşkı ve Azad'ın onun hakkındaki şüphelenmesi için şöyle bir cümleniz var. Geçmişe dair keşkelerin olmaması için bazen her şey zamanında yaşanmalıdır diye güzel bir tespit bölümü var. Benim çok hoşuma gitti bu. Buradan da anlaşılacağı üzere şöyle bir gerçek var. Düzgün, yani eskilerin deyimiyle bir evlilikte hani sadakat, eşlerin birbirine karşı olan muhabbeti, bunlar eğer kalmamışsa, bitmişse, anlaşmazlıklar yaşanıyorsa maalesef o evliliği ya resmen ya kendi içinde bitirme sebebi haline geliyor değil mi?
Evet hocam. Kendi içinde bitiyor.
Yani bu konuda görüşlerinizi alırsak.
Ve bu. Evet Faruk Bey, bazı şeyler zamanında gerçekten yaşanmalı. Çünkü her şey sıcağı sıcağına düşünün. Eşini o kadar seven bir kadın dahi çocuğunun eşinin vefat eden karısının ismini koyuyor Elif.
Evet. Yani onun için katlanıyor, evet. Ona bile evet katlanıyor, evet.
Ona bile katlanıyor, eşini o derece seviyor.
Yani her kadın bunu kabullenmez ben, değil mi?
Şu devirde hiçbir kadın kabul etmez, hiçbir kadın bunu kabul etmez.
Mümkün değil, evet.
Elif o kadar ki eşini seviyor, onu bile kabul ediyor ve kaybettiği onun da canından canı, kızını ve kaybediyor esnada ve eşi onu şöyle bir ithamla, yani eski eşimin ismi olduğu için mi?
Evet. Evet.
Acaba bilerek mi yaptı? Düşünün bir anneye bunu kendi evladı nasıl ve Elif orada içine kapanıyor, kırılıyor, çok kırılıyor. Bazı şeyler de kırıldıktan sonra bir cam kırığını düşünün. Ne kadar birbirine yapıştırmaya çalışsak kesinlikle bir şey olmaz.
Tabii tabii. Eski haline <laughs> gelmiyor, evet.
Tıpkı insan yüreği gibi. Kırıldı mı bir kere gönül ne kadar bazı durumlarda affet dese de gönül affetmiyor.
Geri dönüş yok tabii ki. Tabii. Özür de dilese diyorsunuz.
Kesinlikle o kalıcı bir yara oluyor. Kanayan bir yara oluyor.
Evet. Bir de ayrıca şöyle bir şey vardı Meral Hanım, eskiden genel bir kural. Yani bu bizim bacılarımız için de kullanılırdı. Nedir? İşte bir genç kız baba evinden gelinlikle çıkar ancak kefenle geri dönebilir. Böyle bir genel kanaat işte kural vardı. Tabii ki ben çok bu fikre katılmıyorum.
Evet.
Evlenmek nasıl doğal bir olaysa, eğer arada şiddetli bir geçimsizlik ve anlaşmazlık var, bunun için her yol denenmiş, çare bulunamamışsa boşanmak da gayet doğal bir olay.
Maalesef.
Kaldı ki dinimiz de bunu emrediyor yani.
Evet.
Boşanmak orada şer'an geçerli. Ancak günümüzde olduğu gibi evliliklerde bir oyuncak haline getirilmemeli diye de düşünüyorum ben.
Aynen hocam.
Çünkü neticede olan çocuklara oluyor. Ne dersiniz yani? Sizin görüşünüzü alayım ben.
Kesinlikle bir yanlış düşünce, yanlış bir gelenek. Bir düşünün, bir kadına zor gelecek. En sığınması gereken baba evine.
Baba evi, evet.
Baba evi ya baba ya abisi ya kardeşi diyor ki sen gelinlikle çıktın ancak kefenle dönersin.
Yani öldüğün zaman gelebilirsin.
Ne kadar acı bir durum. O kadının o anki ruh halini acaba o abiler, o babalar düşünüyor mu? Baba evinden çıkarken son kötü gelecek ve sen o kapıya bir daha gelemeyeceksin. Nasıl ki evlilik peygamberimizce sünnettir, boşanmak da en doğal haktır. Eğer ki bu durumda iki taraf anlaşmıyorsa ve sıkıntılı bir durum varsa en güzeli tarafların birbirini incitmeden, kırmadan anlaşarak boşanmaları ki o durumda çocuklar da zarar görmez.
Evet.
Yeri geldi coğrafyamızda çoğunlukta biliyorsunuz Müslümanız diye geçinirler.
Elhamdülillah. Evet.
Elhamdülillah Müslümanız ama yeri geldiği zaman Müslümanlığın gereksinimlerini yerine getiremiyoruz.
Evet.
Özellikle kadınlar konusunda kadınların hakkı bu coğrafyada çok yeniliyor. Biz Kürtlerde veya Arap kesimi için kızların mal paylaşımında olsun, söz hakkı konusunda olsun ne yazık ki çok haksızlığa uğratılıyor. Oysa ne olursa olsun herkes Müslüman.
Eşit tutulmalı, evet. Yani çocuklar.
Kesinlikle ve geçenlerde bir hocamız bir konuşmasında şöyle diyor ki bir ağa geldi. Diyor ki ben mal paylaşımında bulunacağım.
Hı hı.
Ama o esnada kız çocuklarını evlattan saymıyor. Ne kadar acı bir durum değil mi?
Yani halen bunların var olması, evet.
Ama sorduğu zaman da ben Müslümanım diye geçiniyor. İşte orada babalara çok hak şey düşüyor, görev düşüyor.
Görev düşüyor, evet.
Eşit davransınlar, çocuklarını eşit şey yapsınlar, ayrı kefeye, kız erkek ayrımı yapmadan.
Veya şeriat kuralını uyguluyorsan bile <laughs> 1'e 2 ise değil o, bari onu düzgün uygulayın.
Şeriat, aynen hocamız da onu söyledi. Aynen hocamız da onu söylemişti. Ama çocukların bile ateşe atmaması için, lakin yeri geldiği zaman da kendisini o durumda mesela düşünün, kadın çok zor bir süreçten geçiyor ve bunu ilk zamanlarda içine yaşıyor.
Maalesef işte evet. Yani çocuklar için katlanıyor muhakkak, evet.
Çocukları için katlanıyor ama yeri geldiği zaman da çocukları için kendini o ateşe siper etmekten de hiç geri kaçınmaz.
Artık dayanılmaz bir. Doğru. Evet. Peki Meral Hanım, günümüzde genç kızlarımızın beklentileri neler? Siz bir bayan olarak kendilerine neler tavsiye ediyorsunuz? Yani günümüzdeki evlilikleri de görüyorsunuz maalesef.
Maalesef hocam.
Yani her şey maddiyat olmuş yani.
Evet.
Bundan dolayı neler tavsiye ediyorsunuz bir bayan yazar olarak diyelim? Kitabın çünkü konusu da onunla ilgili.
Evet hocam. Günümüzde genç kızlarımızın beklentileri şu anki süreçte hepsi okuyup meslek sahibi olmak istiyorlar. Haklı olarak da ayakları üzerinde durmak istiyorlar.
Tabii ki evet.
Kendi yakın çevremden olsun ya da gözlemlediğim, ben sosyal bir kurumda çalışıyorum. Kadınların içinde veya kız çocuklarıyla daha çok haşır neşir oluyorum.
Evet.
O esnada Kızlarımızın okuyarak bir yere varmak istediklerini, kendi ayaklarının üzerinde durmak istediklerini gözlemliyorum ve bu da benim çok hoşuma gidiyor ve bunu teşvik ediyorum.
Güzel bir amaç yani. Keşke evet. Herkes gerçekten okusa diyelim.
Okuyun, ayaklarınızın üstünde çalışın. Ha okumak, herkes okuyabilir diye bir şey de kaide de yok.
Ya tabii meslek sahibi de olmak yani.
Ama meslek sahibi olun.
En azından tabii ki yani.
Yeri geldiği zaman bir bileziğiniz elinizde olsa.
Herkes doktor mühendis olmak zorunda değil.
Aynen hocam. Gençlerimize, genç kızlarımıza sevgi, saygı ve sadakat içinde güzel birliktelikler olduğu müddetçe kesinlikle devam, kesinlikle yani o yönde katılıyorum hocam.
Evet. Evliliklerin daha sağlam devam edeceğine inanıyorsunuz. Evet.
Devam etmelerini inşallah diliyorum.
Bu kitabınızla ilgili Meral Hanım, sizi çok etkileyen bir anınız var mı? Bizimle paylaşmak istediğiniz. <laughs> Onu sizden dinleyelim.
Kitabımın ilk çıkış aşamasında şöyle bir paylaşımı yapmıştım. Acılar size miras değildir diye bir söz söylemiştim. İşte o zaman bir profesör, Doktor Hatice Nur Beyaz Erkızan hocam özelden bana ulaştı. Meral Hanım, sizin bu cümlenizi bundan sonra ben bütün konferanslarımda kullanmak istiyorum.
Söyleyin. <laughs>
Üstüne basa basa gençlere acılar size miras değildir demek istiyorum. Ve bu benim çok hoşuma gitmişti. Ve başka bir değerli hocamızın kitabın okunmasından sonra yorumlamasında çok değerli o hocamız her genç kızın çeyiz sandığında bulunması gereken bir kitap demişti. Bir yazar olarak inanın ki o iki başucu kitabı sandık, çeyiz sandığında ne demek çok güzel bir şey.
Başucu kitabı. <laughs>
Demek ki dedim istediğim mesajı istediğim yerlere ulaşıyor Allah'ın izniyle.
Bir yazar için en mutlu <laughs> sonuç diyelim.
En mutlu şey.
Evet.
Aynen hocam.
Bir de şöyle bir şey var Meral Hanım. Bu kitabınızın basım yayım sırasında yaşadığınız zorluklar. Çünkü biliyorsunuz bizim yöremizde kitap kendi imkanlarıyla bastırmak çok zor.
Evet hocam.
Hem maddi hem manevi bir takım sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet.
Bu kitapta da öyle bir şey yaşadınız mı?
Ben kendim yaşamadım. Ben şöyle düşünüyorum.
Sponsor falan yok sanırım değil mi?
Yok sponsor yok.
Kendi imkanlarınızla bastırdınız.
Kendi imkanlarım. Kitabın basım aşamasında paran olursa istediğiniz yayın evinde zorluk çekemezsiniz.
Değil mi? Evet. <laughs>
Lakin günümüz Türkiye'sinde maalesef kitapların fiyatı
Özellikle günümüzde evet, enflasyon ortamında.
ve gerçekten yani aynen yapmak isteyen genç yeni nesil genç kardeşlerimiz düşünün yani o anılarını o kitaplaştırmak istiyor ya da şiirlerini kitaplaştırmak istiyor. Kendi imkanları bir kadın olarak yapamazlar. Çoğu kişi çalışmayan kadın yapamıyor.
Tabii ki evet.
Bu zor bir süreç. İsteseler, gayret etseler 15 yıl dosyası bekledi. O dosyanın 15 yıl bekledikten sonra kitaplaşması yani
Evet.
Evet.
Yapabilirsiniz. Şöyle düşün. 4 kitap sahibi. Çevremdekiler, sen okumamışsın, nasıl yazar olabilirsin?
Daha nice eserlere.
Ya Allah'ın bahşettiği bir yetenek. Amaydı ama isteyince oluyor.
Evet. İki gözden ama.
İsteyince oluyor ve şu anda çok değerli eserler bırakmış bizlere.
Muhakkak. Evet.
Gayem de neslimize güzel şeyler bırakmak Allah'ın izniyle.
İnşallah. Önümüzde kitap sizin müracaatınız oldu mu Meral Hanım bu konuda?
Evet hocam. Evet hocam.
Yapılıyordu.
Evet, çok küçük bir alandı.
Biraz daha dar ve kısıtlı bir organizasyondu.
Aynen. Şu anki organizasyon muhteşem ve ben bunu dışarıdaki ulusal yayın evi sahiplerinden de dinledim, bizzat dinledim.
Şimdi evet, gelenler, evet.
Büyük şehirlerde, tam tersine İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde böyle imkanların bulunmadığını çok güzel dönüşler aldım. Ve bu da benim bir Urfalı olarak çok hoşuma gitti.
Hepimizi Ömer Hoca'nın, evet, ve Sayın Başkanımızın, evet,
Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e ve Ömer Bey'e, Ömer Aslan hocamıza çok çok teşekkür ederim.
evet.
Bu konuda kendilerinden biz razıyız. Allah razı olsun.
Öyle olsun. İnşallah bu sene de evet inşallah sorunsuz bir şekilde geçiririz.
Devamını bu yılda bekleriz inşallah. İnşallah.
Meral Hanım, programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Evet hocam.
Bizim programın şöyle bir özelliği var. Gelen konumuz hem şaire ve hem de yazar ise kendisinden bir şiir talep ediyoruz. Konuyla ilgili de olabilir, serbest de olabilir.
Evet hocam.
Rica etsek izleyicilerimiz için bir şiirinizi takdim eder misiniz?
Yok hocam. Güneşten önce uyanıyordu. Benim bölgemin kadını güneşten önce uyanıyordu. Lakin olmayınca olmuyordu. Güneş onların bahtına ne yazık ki doğmuyordu. Ne kadar reddi miras deseler de acılar onların peşini bırakmıyordu. Benim bölgemin kadını ya babadan çekiyordu, ya kocadan buluyordu, ya da en değerlisi olan evladıyla sınanıyordu. Onun için kabuğuna çekildi, bir vakit güneşten önce uyanmaktan vazgeçti. Geceye sığındı, içine kapandı. Karanlıklar onun yoldaşı oldu. Bir onlar, bir onlar onun acılarını saklıyordu. Gözyaşları sel gibi aksa da kimse görmüyordu. Çünkü bazı acıların tarifi yoktu. Benim bölgemin kadını acılarını içinde saklıyordu. Ve sabaha, ve sabah hiçbir şey olmamış gibi yine ve yeniden yaşıyordu. Belki, belki içi ayaklı bir mezarlık gibiydi. Lakin çocuklarının yüzü gülsün diye güneş gibi yansa da çocukları için etrafına ışık saçıyordu. Evet, belki olmayınca olmuyordu. Ne kadar isteseler de güneş onların bahtlarına bir türlü doğmuyordu.
Lakin hamurları çile ve acıdan olduğu için onlar içi yanarken dahi etrafına güneş gibi ışık saçıyorlardı. İşte benim bölgemin kadının farkı buydu. Acılar içinde bile olsa dikenlerin arasında sıyrılıp seherde açılan gül gibi yeniden umut olup doğuyordu. Belki, belki onun içindir benim bölgemin kadını güneşten önce uyanıyordu.
Çok teşekkür ediyoruz. Dillerinize sağlık.
Sağ olun. Sağ olun hocam, ben teşekkür ediyorum.
Son olarak şunu sormak istiyorum Meral Hanım size. Bundan sonraki hedefleriniz nedir yazı hayatında?
Bundan sonraki hedeflerim, imkanlar dahilinde kendimi Kızlar Okusun projelerine vermek istiyorum. Şöyle diyorum, cahil bir anne, cahil yeni bir nesil demek. Onun için başta geleceğin annelerini eğiteceksiniz ve diyeceksiniz ki Kur'an'ın ilk emri oku. Okumuş bir nesil kendini bilir, çevresini bilir, neler yapabileceğini bilir, neler yapamayacağını da çok iyi bilir.
Muhakkak.
Onun için diyorum ki cehalet karanlığa gömer ve karanlıkların esiri eder. Oysa kalem yaşatır, aydınlığa, geleceği aydınlatır diyorum.
Kaleminiz var olsun diyoruz.
Sağ olun hocam, çok teşekkür ederim.
Meral Hanım, yine bir kitap bir yazar programımızın sonuna geldik. Konuğumuz Meral Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki yazdınız.
Sağ olun hocam.
İyi ki programımıza konuk oldunuz diyoruz.
Sağ olun hocam.
Siz sevgili izleyicilerimize de ve GAPGündemi ekibine de çok teşekkürlerimizi ediyoruz. Bir dahaki Bir Kitap Bir Yazar programında buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.